Hey yo, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağım. Neyse, çok konuşmadan oyunumuza başlayalım. Ondan önce arkadaşlar size karakterlerimi göstereceğim. Şöyle. Kısa ve öz arkadaşlar, hemen göstereceğim. Sonra oyunumuza başlayacağız. Şöyle. <coughs> Efsaneviler böyle. Gördüğünüz gibi. Beğenen varsa arkadaşlar bu karakterlerden. Bu karakterleri nereden aldın diyorsanız arkadaşlar, çarklardan aldım. Hatta o çarklar varsa göstereyim. Galiba arkadaşlar şu çarktan aldım çoğunu. Çoğunu şu çarktan aldım. Neyse arkadaşlar. Şöyle biraz daha inceleyelim karakterleri. Arkadaşlar ben de hani şöyle ten rengimsi böyle amcamsı bir şeyler gösteriyor. Ama tabii ki de bunlar bende yok. Oyunun bir bozukluğu arkadaşlar. Oyunun hatası. Böyle bir hata oluşmuş. Tabi bu da bende yok. Yani bu da bende yok. Çoğu bende yok. Hatta burada tüm gösterdikleri bozuk şeyler bakın. Tıkladığımda zaten yeni bir karakter çıkıyor. Bakın. Belli zaten. Mitik'te yeşil yaratık var. Burada da Mısırlı bir şey var. Neyse hemen karakterlerimizi alalım. Güzel bir karakter alacağım. Hangisini alsam bilmiyorum. Neyse Mitik'ten, hatta özelden bunu alalım. Zaten bu bizde varmış. Bununla oynayalım arkadaşlar. Bu özel karakter olduğu için bu daha güzel. Şimdi bakalım ne oynayalım. Şöyle Block Dash'e gireceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size iki tur Block Dash oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Eğer oynamamı görün arkadaşlar. Eğer bu video arkadaşlar izlenirse, eğer beğeni atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Yorumlara hangi oyun oynamamı, yani sizlerle birlikte de bu arada Stumble Guys oynayabilirim. Bir oda açarım. Canlı yayın açarım. Sizlerle birlikte Stumble Guys oynarım arkadaşlar. Evet, oyunumuz başladı. Bakalım kim kimin içinden geçiyor. Göreceğiz. Başladı oyunumuz. Çok konuşmayacağım arkadaşlar derken bak ağzına sıçtım. Konuşur konuşmaz üzerime atmayın bak şöyle şeylere bak. Gruptan bir kişi kaldı zaten. Bu adam az çok iyi oynuyor. Yumruğu var adamın, güzel. Yumruğu olması güzel. Herkese bir koydum herkes uçar yani. Arkadaşlar bu arada yumrukta şöyle bir özellik var. Mesela ben yumruğu mesela önümde 3-4 kişi var. Onlar yan yanaysa eğer yani vurduğum zaman üçüne etki etme ihtimali var. Geçen gün öyle denk geldim arkadaşlar. Bir vurdum 3 kişiyi devirdim resmen.
Neyse şöyle izleyelim arkadaşımızı, bakalım nasıl oynayacak. Derken yendik. Evet, çok güzel oldu bu. Tam gaz devam. Biz sağ en alttayız arkadaşlar. Sağ en alttayım ben. Evet, hadi be. Biraz hızlı açılsa aslında güzel olacak. Ama olsun, sıkıntı değil. Olsun. Başladık. Arkadaşlar size duvar atlamasını göstereceğim. Bu büyük ihtimalle bu oyunu oynayan kardeşlerimiz varsa çoğu bunu yapamıyordur. Nasıl yaptığımı <laughs> konuşamıyorum bak. Nasıl yaptığımı öğrenmek isteyen arkadaşlar varsa onun için video çekip atabilirim. Yani duvar atlaması nasıl yapılıyor diye. Ben ilk başta arkadaşlar bakın. Bakın şöyle yaparak öğrenmiştim. Böyle yaparak. Bunu gösterirken aşağı düştüm ama yapacak bir şey yok. Ben ilk başta arkadaşlar yani düz bir şekilde karşıya bakarak atlamayı denedim ve oldu. Ondan sonra arkalı önüne atlamayı deniyorum. Öyle de oldu. Güzel de oldu aslında. Yani bu duvar atlamasını öğrenmek çok iyi. Neyse arkadaşlar, bu sonraki videolarda anlatırım. Şimdi anlatılacak bir durum değil bu. Arkadaşımız öldü. Sünger Bob kaldı. Bakalım bu ne yapacak. Sünger Bob çağır bakalım bizi. <laughs> Arkadaşlar Sünger Bob çok tatlı. O ananı satayım. İçine girdim lan duvarın. Yine duvar atlamasına maruz kaldık. Evet. Hayır. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin beni. Lan. Ne yendik lan hava. <laughs> Sünger Bob zıpladı. Havada yendik resmen. Neyse. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Tam gaz devam. Başka Stumble Guys'ta ne tarz videolar oynayayım arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerle birlikte oynama ihtimalim var. Yani sizlerle oynarsam emotları açayım mı? Yumruk vesaire. Bunları açayım mı? Ya da yumruksuz mu oynayalım? Bunları açıklamayla birlikte yazabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama yazıp açıklamanın yanına yazabilirsiniz. Vuramadım. Neyse, sıkıntı değil. Yanlışlıkla bizim elemana vuruyordum.
Çok iyi oldu. Birini eledik. Bizden değilmiş. Güzel oldu. Birini çağırdım ama geldi mi? Geldi galiba. Tamam. Şu an çok iyi devam ediyoruz. Bu arkadaş bizden miydi? Pardon kanka. Pardon. Bu arada arkadaşlar bu dikenlere bir taktik daha vereceğim size. Bu dikenlere eğer böyle space yapıp yani space'e iki kere dokunursanız bu tarz, yani bu şekilde sizi diğer tarafa atıyor. Bu taktiği de eğer bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Ağzına sıçayım ya. Oğlum sen niye bana vurdun? Uy, vay be, yendik lan. Çok iyi oldu. Tamam. Bizim takım arkadaşlar az çok onlar da emek verdi. Ve benim sayemde de yendiler aslında. Tamam. Şimdi bu sefer arkadaşlar bunu oynamak yerine bunu oynayalım. Hatta karakterimi değiştireyim. Şöyle güzel bir şey yapayım. Bu sefer de bununla oynayalım arkadaşlar. Çünkü bu daha havalı duruyor. Şöyle animasyonları da değiştirelim. Animasyonu nasıl yapalım? Animasyonda bu zıplama nedir kardeşim ya? Bunu kim yaptı? Kimin, hangi insanın aklına geldi ben anlamıyorum bunu. Bu Michael Jackson zaten. Biz en iyisi o bak bir yakıştı işte bak. Bunu alalım. Adımlarımızı da hadi mavi kalsın o da ya. Mavi güzel duruyor. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Bu sefer de bunu oynayacağım. Bakalım bu sefer nasıl oynayacağız? Yenebilecek miyiz? Valla diğerleri düşünsün, ben güzel oynayacağım. Elimden geldiğince güzel oynayacağım. Bu takım değil galiba. Aynen takım değil bu. Yumruk çakamadım ya. Adamı yumruk çakamadım. Güzel çelme taktım. Ağzına sıçayım. Yanlış yere atladık. Ve bir arkadaşımız daha elendirdik.
Sol taraftan, yok pardon, sağ taraftan rüzgar geliyor. 6 kişi ölmüş. Çok iyi. Tam gaz devam. Yendik. Çok iyi oldu bu. Bakalım son tur. Yok. Son tur mu acaba? Bilmiyorum ki. Büyük ihtimalle ya ikinci ya da son tur. Evet. Hadi açıl ya. Ve açıldı. Çok iyi oldu. Başlıyoruz. Çok güzel koydum ya. Bak çok güzel vurdum. Tertemiz vurdum. Son anda kalktık, ölüyorduk vallahi. Bu uzaylıya da çok güzel vurdum. Adam da bana vurdu arkadan. Hak ettim mi? Hak ettim aga yani. İnsan durduk yere vurursam. Beni kucağına aldı şerefsiz. Ağzına sıçayım. Birini indirecektim ama indiremedim. Çok güzel koydum. Adam öldü mü? Ölmedi lan. Ağzına sıçayım. Ne ara geldin lan sen? Ben de burada duruyorum var ya. Gelsin ölsün diye burada duruyorum arkadaş. Yani lazer gelsin öleyim diye. Şuradan şöyle. Ha, bu bombada patlayın bakalım. Ölen var mı? Son bir kişi. Son bir kişi. Hadi ölün be kardeşim be. Ne çok dayandınız. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Nasıl çıktım ben oradan? Nasıl çıktım ben oradan? Az kala aşağı düşüyordum. Çok iyi oldu bu. Tamam. Son tur. Tam gaz devam. Evet. Arkadaşlar çok fazla konuşmayacağım. Çünkü oyuna odaklanmam lazım. Bu son tur olduğu için bir de oyuna odaklanmam lazım. O yüzden izleyin arkadaşlar. Of, çok güzel koydum.
Yine vurdum, çok iyi. Ulan bir ölün artık be. Denk getiremedim ya. Yine vuramadım. Olsun, sıkıntı değil. Bunlar da dayanıklı çıktı aga. Yani benim şeyim değil. Benim suçum değil. Adamlar dayanıklı. Güzel oyunculara denk geldik demek ki. Şunu patlatayım. Hayır. Ölüyordum. Az kala ölüyordum. Ağzına sıçtım senin. Bu ne oğlum? İkili lazer geldi. Ağzına sıçamadım ya. Ulan yumruk vuruyorum. Denk getiremedim. Gelin lan buraya. Sizi var ya elime geçirdim mi var ya sıçacağım ağzınıza, bekleyin. Ulan şu boşluklara kimse mi düşmüyor aga? Dayla bak bir kişi öldü, çok iyi. Bekleyin oğlum. Ağzına sıçayım. Neyse olsun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bunlardan kim yenecek bari onu izleyelim. <laughs> Bu iskelet yenebilir mi ki acaba? Yandı lan, helal olsun. Helal olsun. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz, ikinci videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay.